I B S Sigorta ve Reasürans Brokerliği C E O'su Murat Çiftçi ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Murat Bey.
Merhabalar efendim.
Ee, malum önümüzdeki süreçte bir seçim var. Seçim sonrası sektörünüze ilişkin beklentilerinizden bahsedebilir misiniz?
Seçim hem Türkiye tarafında bekleniyor hem global ölçekte bekleniyor. Aslında sigorta biliyorsunuz, evet lokal Türkiye'den bahsediyoruz ama arkasında büyük bir reasürans kapasitesi olduğunu düşündüğünüzde bütün dünya sigorta sektörünü etkileyen bir etken. İyi olacağını herkes sonucundan bağımsız iyi olacağı direkt e, düşünülüyor şu anda. Çünkü Türkiye ciddi potansiyel barındıran e, bir ülke. Sigortada bu ekonomi lokomotifin başlarında gelen bir taraf. E, birçok yatırımcının e, Londra'ya, Singapur'a yaptığımız seyahatlerde gözlemliyoruz. E, hakikaten e, bu deadline'ın direkt olarak geçip direkt Türkiye ile ilgili yapacakları yatırımlarla ilgili beklediğini biliyorum. E, bunların da çok hızlı bir şekilde böyle sene sonuna kalmadan e, haberlerini sizlere düşüreceğini de tahmin ediyorum. E, dolayısıyla olumluyum. Sektör zaten büyüyerek gidiyor. Özellikle altı Şubat depreminden sonra sektör tekrardan e, ekonomide ne kadar önemli bir yer tuttuğunu, rüştünü tekrardan ispat etti. E, muhtemelen en iyi senesi olabilir prim üretimi anlamında. E, rekor sene olarak kapayabiliriz şu andan bile söyleyebilirim. Daha dördüncü aydayız ama e, sonuçlar onu gösteriyor gibi. E, iyi bir sene olacak inşallah.
Şirketinizin iki bin yirmi üç sonu beklentilerini, hedeflerini alabilir miyiz?
Ee, biz yirmi beş senelik bir firmayız. Ee, bu sene hatta yirmi altıncı senemizi kutlayacağız. Ee, Türkiye bizim çok inandığımız bir sektör. Ee, Londra merkezli bir şirketiz. Dünyanın on altı ofisinde, e, ülkesinde ofislerimiz bulunuyor. Türkiye bunlardan en karlı ve çok hızlı büyüyen, yani logaritmik büyümeyle gidiyoruz Türkiye'de. Ee, iki bin yirmi üç ile beraber de I B S markasını bölge ülkelerde bayrağını sallandırmayı planlıyoruz. Ee, hakikaten e, sigorta ülkelerle sınırlı bir olgu değil. Global ölçekte baktığınız zaman, işin içerisinde reasüransı kattığınızda Singapur'dan Amerika'ya kadar dünyadaki birçok büyük kurumsal firmayla çalışma imkanınız var. Bu anlamda da biz de şirket olarak bu paralelde yatırımlarımızı yapıyor olacağız iki bin yirmi üçte.
U E Z iki bin yirmi üçün sloganı Tek Dünya Ortak Gelecek. Siz de e, bu, bu kapsamda e, sürdürülebilirlik konusunda ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Ee, aslında mottosu da çok güzel ve bütün panellerde bütün konuşmacılar bunun altını çizdi. Şirketler olarak tabii ki de her, her bir şirket ticari bir şirket, e, karlılığını ön planda tutmaya çalışıyor.
Ama benim de gerçekten çok hoşuma gitti. Bugün bir startup'ından tutun, işte senelerini vermiş şirketler bile söylediğiniz mottoyu misyonların içerisinde direkt olarak yerleştirmiş durumdalar ve bu paralelde hareket ediyorlar. Biz de bu şirket, biz de şirket olarak bu misyon anlamında neler yapabilirsek hem gönüllülük esasında hem yatırım bacaklı birçok direkt e, projeye gönüllülük esasında destek olmaya çalışıyoruz. E, İlerleyen dönemlerde de özellikle İngiliz ortağımızı da dahil etmek suretiyle bu yönde yapılabilecek bütün projelere canı gönülden katılacağız.
Çok teşekkür ediyoruz.